Faizlere baktığımızda ise görece yataydı. Bir gidelim Ahlatcı Yatırım'a, Barış Ürkün olacak. Detayları ona da soralım. Barış, hoş geldin yayına. Dünkü faiz kararını nasıl karşıladınız ve özellikle T L varlıklarda yaşanan merkezin faizleri piyasanın aksine değiştirmemesinden sonraki bu satış sence bugün de devam edecek mi?
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum. Evet, şimdi baktığımızda Merkez Bankası herhalde ilk aşamada şunu söyleyebiliriz. Beklenilmeyeni yaptı tekrardan. yirmi dört Eylül'de de beklenilmeyeni yapmış ve faiz artırımına gitmişti. Fakat bunu piyasalar tabii ki sonraki gelen adımlarla birlikte değerlendirdiğimizde olumlu bir adım ve normalleşme yönünde gidecek bir süreç olarak algılamıştı. E, tabii bu toplantıya gelmeden önce yirmi iki Ekim öncesindeki fiyatlamalara da baktığımızda ve beklentiye de baktığımızda e, genel kanı normalleşme adımının süreceği şeklindeydi. Fakat e, dün gelen karara baktığımızda e, politika faizi değişiklik yapmadığını açıklamış oldu ama tabii faiz değiştirmedi anlamına gelmiyor bu. Toplantı metninde baktığımızda tabii ki geç likidite penceresinde bir ayarlamayla on dört yetmiş beşe doğru bir yukarı yönlü hareket gerçekleştirdiğini görmüş olduk. Tabii piyasalar buna T L varlıkları üzerinden tabii oldukça yüksek bir tepki verdi, aşırı tepki verdi. Neden diyecek olursak yine aslında başa dönüp deminki açıklamalara bakmak lazım hızlıca. Normalleşme adımlarının süreceği beklentisi ve Merkez Bankası'nın bu yolla biraz daha kredibilitesinin artması gibi unsurlar ve devamında da bunun gelecek beklentisi karşısında böyle bir adım atılması ve doğrudan değil, politika faizi üzerinden değil, dolaylı yoldan faiz arttırımı seçeneğini tercih etmiş olması yeniden eski tarz bir politikaya doğru döneceği sinyalinin ortaya çıkmasıyla birlikte o yüzden T L varlıkları üzerinde ciddi bir tepkinin geldiğini açıkçası görüyoruz ve kurda ilk tepki de yedi doksan yedinin üzerinde test edildi. Bu aşamada görmüş olduk. E tabii önümüzdeki süreç e, nasıl değerlendirmemiz lazım? Enflasyon tarafında hala e, çift hanelerdeyiz. yüzde on bir nokta yetmiş beşlerdeyiz. E, aynı zamanda devam eden e, risklerimiz var. Jeopolitik anlamda işte Doğu Akdeniz'deki devam eden gelişmeler, Yunanistan meselesi, işte Azerbaycan, e, Ermenistan meselesi, Karabağ ile ilgili gelişmeler, S dört yüz meselesi gibi gelişmeler, artı yaklaşan Amerikan seçimleri öncesinde Biden'ın seçimi kazanma gibi ihtimaller göz önünde bulundurduğumda yani T L'deki kırılganlığın devam edeceği algı Merkez Bankası'nın bu kararla birlikte baktığımızda biraz ön plana çıkmış gibi gözüküyor. Yani baktığımızda tabii şu anda ağırlıklı ortalama fonlama maliyeti yüzde on iki nokta yetmiş beşe çıkmış durumda ve herhalde önümüzdeki süreç içerisinde yeniden özellikle geç likidite penceresine doğru ilerleyecek bir faiz politikasıyla birlikte ağırlıklı ortalama fonlama maliyetinde yüzde on üç, yüzde on dörtlü seviyeleri de önümüzdeki günlerde görmeye başlayabiliriz diye de açıkçası yorumlamak gerekiyor. Açıkçası baktığımızda senin de bahsettiğin gibi bu gelişme sonrasında öncesinde aslında C D S tarafında beş yüzün altına doğru bir eğilim meydana gelmişti. Ve tabii bu gelişmeler akabinde yeniden C D S tarafındaki yükseliş, bu eğilimin eğer devam etmesi muhtemel olursa yani kur tarafında yeni yüksek seviyeleri görme ihtimali de bu noktada oluşabilir. Ama tabii ki Merkez Bankası'nın özellikle Benim için önemli olarak addettiğim burada yani psikolojik sınır olan herhalde sekiz seviyesine ulaşmadan çeşitli başka politika araçlarıyla, setleriyle, araç setleriyle müdahalede bulunmaya da devam edeceğini aslında beklentisini de göz önünde bulundurmak gerekiyor. Önümüzdeki günlerde bu gelişmeleri buna göre biraz değerlendirmemiz gerekecek. Özellikle kurda yedi doksan beş sekiz bandının üzerine geçmediği müddetçe bir miktar daha önümüzdeki günler içerisinde bu hareketleri görebiliriz. Ama dediğim gibi dışarıdaki ilişkiler, yani bizim dış siyaseti ilgilendiren gelişmeler, Amerikan seçimleri bu noktada önümüzdeki günler için herhalde göz önünde bulunduracağımız gelişmeler olacaktır diye açıkçası söylememiz gerekiyor. Artan enflasyon beklentilerini de tabii işin içine katmamız gerekecek. Bu ay sonu itibariyle diye de açıkçası orayı da eklememiz lazım. Şimdi tabii içeride bu gelişmeleri izliyoruz. Dışarıda da gündem farklı ve belli. Mali teşvik konusuna odaklandı tamamıyla piyasalar o tarafta. Seçimler öncesinde yapılan görüşmelere göre bakılırsa anlaşmanın çıkması noktasında zaman zaman olumlu sinyaller geliyor ki dün yeniden buna ilişkin bazı sinyaller geldi ama ortada orada bir belirsizlik hala sürüyor. Bu belirsizlikle birlikte zaman zaman A B D endekslerindeki satışlar meydana geliyor, toparlamalar oluşuyor fakat şu aşamada biraz yatay bir seyir. Seçimlere on iki gün kala biraz daha bir belirsizliğin sürdüğü bir ortamı da şu aşamada görüyoruz. Yani açıkçası baktığımızda hem o taraftaki etki ve dünkü Merkez Bankası'nın bu kararından sonra pazartesi günden itibaren bankacılık endeksine gelen alımların tersine döndüğünü ve günün bankacılık endeksi özelinde yüzde beşe yakın bir değer kaybıyla tamamlandığını gördük. Açıkçası bankacılık endeksinde bugün itibariyle V I O P tarafında yatay başlangıç oldu. Sonra biraz satışlara doğru yöneldik. Yani biraz burada bin yüz yetmiş beş civarı bankacılık endeksinde izlememiz gereken destek seviyesi olarak takip etmemiz gerektiğini düşünebiliriz.
Evet.
Endeks tarafında da benim beklentim bin yüz seksen beş bin yüz yetmiş beş bölgesi üzerinde şimdilik görünüm tam bozulmuş değil. Ama bin iki yüz beş direncini izlememiz lazım.
Hı hı.
Onun üzerine geçebilmek durumu olursa yeniden yukarı yönlü hareketten bahsedebiliriz diye de o tarafı o şekilde tamamlayayım.
Çok teşekkür ediyoruz Barış Ürkün'e aktardıkları için. Gizem, merkezin kararından sonra özellikle C D S'te gördüğümüz